Kısa kenarın uzunluğu dört üzeri beş birim ve alanı altı üzeri on birim kare olan dikdörtgen biçimindeki duvar kağıdının ilk ve son konumu aşağıda gösterilmiştir. Duvar kağıdı ilk konumdan itibaren doğrusal bir şekilde sağa doğru seksen bir üzeri üç birim kaydırıldığına göre ilk ve son konum arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Kaydırılma miktarı seksen bir üzeri üç, yani üç üzeri dört üzeri üçten üç üzeri on iki birimdir. İlk konum ve son konum arasındaki uzaklığı bulmak için kaydırma miktarından duvar kağıdının uzun kenarını çıkarmamız lazım. Duvar kağıdının uzun kenarı da alanı kısa kenarına böldüğümüzde buluruz. dört üzeri beş iki üzeri ona eşittir. altı üzeri onu iki üzeri ona böldüğümüzde uzun kenarı üç üzeri on birim yapar. Yani üç üzeri on iki birimden üç üzeri on birimi çıkaracağız. üç üzeri on iki eksi üç üzeri on işlemi yapabilmek için üç üzeri on ikiyi parçalarsak üç üzeri iki çarpı üç üzeri on eksi önünde gizli bir bir katsayısı var. bir çarpı üç üzeri on. üç üzeri iki dokuzdur. dokuz eksi bir çarpı üç üzeri ondan sekiz çarpı üç üzeri ondur. Doğru cevap C şıkkı.